Hepinize merhaba dostlar, ben Yusuf ve bugün Level Devil'in ikinci ve bugün Level Devil'in ikinci partiyle tekrardan karşınızdayız. Gelin bakalım. Level Devil'i zaten biliyorsunuz aşırı derece ben niye böyle konuşamıyorum?
Ya bir sus be kardeşim ya.
Level Devil'i zaten biliyorsunuz aşırı derece sinir eden bir oyun. Ve bugün de partın ikincisini çekeceğiz zaten söz verdiğimiz gibi. Biz sözümüzden dönmeyiz.
Geri al. Geri al.
Ha, bu arada dostlar sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bu Nurettin.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Nurettin şu anlık tabağın içindeki bir saksıda. Evet. Evet, o zaman fazla boş yapmadan gelin Level Devil'imize geçelim. En son kaçtaydık? Şuraya gelmiştik ve şurada kalmışız. Gelin bakalım nasıl. Evet, oyunumuzu evet şu anda öğrenmeye çalışıyorum tekrardan. Bu ne? Aa, o ne? <laughs>
Boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50.
Kaç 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 diyecek. Ha, tamam değmedik. Sorun yok o zaman. Bu sefer farklı farklı modlar gelmiş ha bak. O ne lan? Cücüye bak. Bu ekrandan baktığım için düştüm. Yoksa düşmezdim. Beni biliyorsunuz. Bir daha. Bas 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 bas. Ha ha ha. Doğru doğru doğru. Oğlum sen Yusuf. Bekleme bilmiyor herhalde. Bas bas, tamam. Çok güzel. Çok güzel, tamam, devam edebiliriz artık. Bu ne lan? Değişik. Yani oyunun hiç aksanını aktarmamış, hiç değiştirmemiş. <laughs> O ne lan öyle? Ne ya? Aa. Aa, bir şekil giremedim. Kusura bakmayın. Şimdilik girdim. Kolay ya, mapler kolay. Bu ne? Aa, buymuş. Ya biz ne yapacağım ki ben? Bir dakika dur şimdi, kafam çok karıştı. Buradan aşağı düşeceğiz. Zıplayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız. Ya biliyorsunuz zaten biz Level Devil'in babası prosu olduğumuz için artık bunlar bize kolay geliyor. Kolay, basit.
Tabii efendim.
Şimdi Level Devil'in ikinci partının ikinci bölümündeyiz.
Vallahi bak bir konuşabilse bayağı bir şey anlatacak da.
Bakalım bizi neler neler bekliyor yine.
Şurada zıplıyorum. Onu biliyorum da. Bence burada bir var. Hayır, hayır. Hayır. Bu arada bu ne? Ben gidiyorum da. Ha, o araya girerse geçemez miyim? Hemen yetişirsin. Nurettin saldır oğlum. Evet şimdi. Bas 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 bas, bak gidiyor, bak elden gidiyor. Ben yani böyle koşsam daha hızlı koşarım gibi. Bak aşağıda diken var Yusuf, onu unutma. Heh. Kolay abi bu mapler, kolay. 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 O ne lan? Kolay. Aa. Kolay. Aa, kafa olmuşuz oğlum. Niye de söylemiyoruz ya.
İçtim şarabı.
Evet, Level Devil'imizin kaçıncı? Üçüncü bölümümüze geldik. Bakalım. Şu en sonuncuyu özellikle merak ediyorum. Ha? Ne oldu öyle? Oğlum bu ne lan? <laughs> Pardon. Pardon. Bir daha kolay molay demeyeceğim, tamam. <laughs> Aa, gitti lan. Bu arada tamamen istem dışı oldu. Nasıl olduğunu bilmiyordum. Tamamen ölüme mahkum olarak salmıştım kendimi ve acıdı bana. Evet, şimdi şuradan aşağı inerim. Paşa paşa. Aa. Nereden gideceğiz?
Ben nasıl ölüyorum lan? Şöyle yapacağız onu, şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Götümde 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 hissediyorum şu anda götümde olduğunu.
Ne diyorsun Ercan? Ne diyorsun lan?
Ben bugün biraz şanslıyım ve üstüne üstlük. Biraz da tabii bu oyunun profesyoneliyim yani. Ne ki yani. Basit bir oyun. Basit bir oyun. Ne yapacağım? Oğlum geliyor bana doğru. Basit bir oyun. Şu tarafa mı atacağım? O ne? Basit. Aa! Oğlum bunun üstüne çıkabiliyormuşuz lan. Bak. Ama bu da yani yakışmadı be Unept. Biz böyle fake giyecek adamlardan değildik yani. Ben nereye geldim lan? Şu alıyordur diye düşünmüştüm. Hesaplama yap. Ben daha önce böylesine güzel bir atlama yapmadım kardeşim. Efsane bir atlamaydı bence. Şimdi geldik Level W'mizin 4. bölümüne bakalım. Bu ne? Ha? Bu arada ben yapmıyorum. Bunu cidden ben yapmıyorum. Ha. Sağ tık yaptım. Yanlışlıkla, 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 yanlışlıkla. Geçtik, tamam. Bu arada bunu cidden bilmiyorum. Bu ne? Ha. Ha, kapı açacağız. Bak.
Sizi bir sikerim.
Olmuyor. Koş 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 koş. Ben niye salak gibi yine takıldım ya? Ya ben nasıl unutuyorum ya?
Bunu da almazsan senin kafanı.
Dur bak şimdi bak. Geliyoruz şuraya. Geldik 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 geldik. Şuna bastık tekrardan. Sonra buranın üstüne basacağız Yusuf'cum. Unutma bunu. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi bu ne? Ha.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu anda. Hayır, hayır, yapma bunu bana. <laughs> Heh, tamam. Bu ne oğlum ya? Ne oyun oynuyoruz? Bir tane oyun vardı, ona benziyor. Şu anda uçak çarpıyor.
Bir sikerim.
Şimdi bak. Şu kodum geliyoruz şuraya doğru. Tamam bak, gayet rahat rahat. Efendi efendi bir şekilde. Tamam, geldik. Abi hayır yapma. Bunu yapmasaydınız keşke daha iyiydi. Bu kadar. Bu kadar yani, profesyonelim falan filan. Olay basit bir oyun. Zaten bizi biliyorsunuz. Biz bu oyunun kitabını yazmış insanlarız. Şimdi şuradan şöyle çıktık. Gidiyoruz. Şimdi ben yine yukarıdan gideceğim. Ne olur ne olmaz. Kesin bir <laughs> yemedim ama. Ha. <laughs> Yemedim. Sen nasıl bir aptalsın ya. Tekrar deniyoruz. Tabi biraz böyle acemilik veya aksaklık olabiliyor. Tabi insanlık halidir dostlar. Olabilir. Şimdi bir daha bakın nasıl bir efsane oluyoruz. Bir de ben bastım düğme. Ama bastım düğmeye değil mi? Sağ ekrana bak yapacağım. Oğlum ben basmıyor muyum?
Yok.
Basıyorum işte. Yukarıya çıkıyordu bu arada. Ha, bu değil, diğerinde. Tamam, doğru. Doğru, doğru, doğru. Şu yukarıda bir yerdeydi o. Evet. Tamam, bu kadar. Geldik 5. bölüme. Level Devil'in bitmesine son 3 bölüm kaldı. 5. bölümü saymazsak. Şimdi değişik bir şey. O ne lan? Bu ne? Ha, Space güzelmiş ha, Space. Pardon. Sorry my bad. <laughs> Yemedim. <laughs> Bu arada tamamen ağaç basıp basıp çekiyorum. Başka hiçbir şey yaptım yok.
Ha? O nasıl oldu? Bir dakika şöyle geliyorum. Buna ne oluyor şu anda? Ha, sonda böyle gitmek yerine böyle böyle gidiyor. Tamam, anladım. Aptal değilim. Benim salaklığım değil kesinlikle dostlar. Yani insanlık hali olabilir tabii ki yani. Hiç kimseyi sorgulamamız lazım bu konuda. Olabilir. Hiç sorun olmaz. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç. Babanlama eğimciydi be. Ha şey. Az daha sıçıyordum bu arada. Çok güzel. Şatı getir. Tam burada. Çok güzel. Çok güzel. Efsanesi. Değişik bir tura daha geldik. Pardon, pardon, pardon. Biraz eğimim kaçtı ya. Aa, abi ben kaç. Kaç. Bu tamamen şöyle yaptın, şöyle yaptın, şöyle yaptın. Şuradan şuraya gel. Çok güzel. Telefondan biri beni arıyor. Hadi gelin geçelim vegan oyunumuza. Şimdi bu böyleydi. Bu böyleydi. Bayağı kolay kolay şekilde geçiyoruz buraları. Tamam. Bunlar basit şeyler. Bak arkadan geliyor iyi. Bu kadar. İlerle kaldı son 1, 2 ve 3. Movement. Movement'ın Türkçe, İngilizcesinin anlamını bilmiyorum. O yüzden orayı devam ederim. Pardon, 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 pardon. Pardon, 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 pardon. Yusuf sen mal mısın? Hayır ciddi söylüyorum, mal mısın? Tamam devam edebiliriz, hiç sorun yok. Ha! Oğlum bu ne lan? Aa, ben bunu yeni keşfediyorum. Bu hiç hoş bir şey değil ya. Böyle daha hızlı gider. Böyle daha hızlı gidiyorsa ben böyle gideyim oğlum. Niye uğraşıyorum Allah Allah. Çok güzel, çok güzel. Bitir. Efsanesin. O ne lan? Aa.
En azından öğrenmiş olduk. En azından öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Şimdi şuraya geldik. Şuradan da geldik. Şöyle yapacağız. Şöyle geleceğiz. Tamam. Çok güzel. Ne olacak şimdi? Yani tamam, bir kere yaparsın. Hadi iki kere yaparsın. Hadi üç kere yaparsın ama yani boku çıktı be. Şimdi şöyle yukarıdan şey geldi anda atlıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel atladık, çok güzel atladık. Bu kadar. Bu kadar yani, map bu kadar. Ana. Korktum bir an. Bu neymiş? Evet. Hız düşürüyor dostlar. Başka hiçbir şey değil. Kaç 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 kaç. Yetiştin yetiştin yetiştin. Kaç, yetişirsin yetişirsin yetişirsin. Efsanesin. Şimdi sol. Sağ. Ben niye aptal gibi düşüyorum bu tuzağa? Ha, anladım. Buraya geleceğiz, burada bekleyeceğiz dostlar. Ha, geleceğiz buraya. Sonra bu gelecek. Sonra bu beni alacak. Sonra hangisi gelecek? Sonra bu gelecek, tamam. Sonra o gelecek. Götürecek beni, götürecek, götürecek, götürecek. Kapıda SMS gibi bırakacak ve bitireceğim. Aa, finale geldik lan. Evet. Level Devil'imizin finaline doğru ilerliyoruz. Bakalım final bölümümüzde bizi neler bekliyor. Basıyorum. Kaç bölüm var? Yine 5 bölüm var. Kaç, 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 kaç. Ben efsaneyim. Ben efsaneyim. Değilim. Değilim. Değilim, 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 değilim. Tamam, değilim. Zıplarsan bir şey olmaz. Zıplarsan bir şey olmaz. Zıplarsan hiçbir şey olmaz. Bir saniye dur, bir daha yapacağım. Bak bak. Bizim taktiğimiz belli. Zıplarsan bir şey olmaz. Ama zıplayamıyorum.
Tövbe estağfurullah tövbe ya. Bu oyun beni çıldırtacak, bu oyunu ya. Ha? Tamam. Çok güzel. Dördüncü bölümdeyiz. Tamam, halledebiliriz, yapabiliriz. Hiç sorun yok. Bu ne? Ha ha ha, anladım. Şöyle yaparım. Şöyle yapayım. Bir daha zıplayayım. Kaçayım bu sefer. Kaçayım, kaçayım, kaçayım. Özür diliyorum. İyiydi bu arada. Level Devil'in son bölümündeyiz. Sonuncudayız şu an. Hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Feci bir şey oluyor şu anda. Oha! Bu ne lan böyle? <laughs> Yani şimdi dur bir saniye. Titriyor, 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 titriyor. Sonradan, sonradan. Anında sonradan. Level Devil'in son bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk. Ve evet, oyunumuz sonlandı. Ne bu ne lan? Bu ne? Ha, ne oldu, bitti mi şimdi oyun? Oğlum öbürüne geçmem lazım. Hayır, ben dünyaya gitmek istiyorum. Ben dünyaya gitmek istiyorum. O geçemiyorum bu arada. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle oyun tarzı videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Listen to me now.